Pump ve dump piyasanın manipüle edilmesiyle gerçekleştirilen bir dolandırıcılık yöntemidir. Hacmi düşük olduğu için seçilen bir kripto varlığın genellikle bir grup tarafından organize bir şekilde sahte haberler ve sosyal medya paylaşımlarıyla değerinin suni olarak yükseltilmesi pump olarak anılmaktadır. Pump'ın asıl amacı gerçek yatırımcıları etkilemek ve yapay talep yaratmaktır. Suni şekilde fiyatları yükselen kripto paranın manipülatif grup tarafından yüksek miktarda satış emriyle fiyatının hızlı bir düşüşe geçmesi ise dump denir. Fiyatın anlık olarak zirve yaptığı yer aslında pump'ın bittiği ve dump'ın başladığı yer olarak yorumlanır. Dolandırıcılar varlık fiyatının en yüksek seviyede olduğu noktada ellerindeki varlıkları satıp değeri düştüğünde kar elde ederken gerçek yatırımcılar zarar eder. Günümüzde sosyal platformlar üzerinde kurulan grupların organize hareket etmesi sonucu gerçekleştirilen ve finansal dünyanın karanlık köşelerinden biri olan pump ve dump manipülasyon yöntemiyle genellikle tecrübesiz yatırımcıların işlemleri zararla sonlanmaktadır. Yatırımlarınızı yapmadan önce mutlaka güvenilir kaynaklardan kendi araştırmanızı yapın ve her parıltının altın olmadığını unutmayın.